Ama aramız çok iyiydi. Sürekli muhabbet ediyorduk. Bir gün maalesef acı gerçeği öğrendim. Ben oyun yazma kursuna Öykü için katılmıştım. Öykü ise kursa yazılım kulübünün kurucusu olan Kerem için katılmış. Asıl amacı onun dikkatini çekmekmiş. Bunu bana itiraf ettiğinde yıkıldım. Ama tabii ona hiçbir şey söyleyemedim. Matematik öğretmenimiz bir gün kursta, "Arkadaşlar, sizi motive etmek için aklıma bir fikir geldi. Yapacağınız oyunları okulda arkadaşlarınız oylayacak. Böylece en iyi oyunu seçeceğiz ve onu yapan kişiye bir ödül vereceğiz," dedi. Kerem, "Hocam ben sekiz yaşından beri yazılım yapıyorum. Üç tane mobil oyunum var. Haksız rekabet olmasın. Ben yarışmaya girmeyeyim," deyince Öykü, "Kerem lütfen yarışmaya gir ki okula rezil olmayalım. Kurstan senin sayende doğru düzgün bir oyun çıksın," diyerek itiraz etti. Kerem ona bakıp, "O zaman Öykü'nün hatırı için yarışmaya katılacağım," deyince Öykü'nün yanakları kızardı. Kerem'le Öykü gözümün önünde flört ediyordu. Ben de pembe dizi izler gibi onları izliyordum. O an kafama dank etti. Peki kursun en iyi oyununu ben yaparsam acaba Öykü'yü etkileyebilir miydim? Belki Öykü de babam gibi yazılımcıların zeki olduğunu düşünüyordu ve Kerem'e bu yüzden hayrandı. Şansımı deneyecektim. Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Ama eğer başarabilirsem belki de Öykü'yü kazanabilirdim. İlk yapmam gereken elbette iyi bir oyun fikri bulmaktı. Öykü Japonların sevimli kawaii karakterlerini çok seviyordu. Giysilerinde hep kawaii kedileri veya kawaii tavşanları vardı. Eğer bu karakterlerle bir oyun yaparsam eminim çok hoşuna giderdi. Bu kararı aldıktan sonra kelimenin tam anlamıyla gece gündüz çalışmaya başladım. Bir gece geç saatte buzdolabında atıştıracak bir şeyler ararken yanlışlıkla süt şişesini düşürdüm. Babam sese uyanmış. O sırada odama dönmüştüm. Çok geçmeden babam geldi. Bağırıp çağırdı. O saatte neden ayakta olduğumu sordu. Oyunum için çalıştığımı söyleyince, yani boşu boşuna elektrik harcıyorsun diyerek bilgisayarın fişini çekti. Dünya başıma yıkıldı. Çünkü babam yüzünden saatlerce emeğim bir anda yok oldu. Bilgisayar kapanınca o gün yazdığım kodların büyük kısmı silindi. Fakat elimden bir şey gelmiyordu. Çünkü pek çok evde olduğu gibi bizim evde de evin patronu ebeveynlerdi. Bu yüzden de kendilerinde her şeyi yapabilme hakkını görüyorlardı. Bu olaydan sonra annemle babam bana baskı yapmaya başladı.